Erol başla.
İki kardeş varmış. Birisinin adı anladım, birisinin adı anlamadım. Anladım gitmiş denizde boğulmuş. Geriye ne kalmış?
Anlamadım.
Anlamadıysan bir de anlat.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Bana ne, ne yaparsan yap. Allah Allah.
Sinirimi niye bozuyorsun benim?
Bir, iki, üç. Neyse siktir et. Gel bir döner yiyelim ya. Vallahi.
Oh bebe.
Oh.